Çünkü dediğim gibi teknolojik anlamda ileri olduğu için siz ne yaparsanız yapın o buna uyum sağlar diye de bir kural yok. Dolayısıyla hastanın, sanal hastanın tedavisini tamamlıyor ve cihaz bize diyor ki evet ben bu tedaviyi sağlayabilirim. Daha sonra hasta çağrılıyor. İlk günkü tomografi çekilirkenki pozisyonu verilerek e, yatışı gerçekleştiriliyor ve odanın dışına çıkılıyor. Dolayısıyla odada bir tek hasta var. Çünkü oda radyasyon e, tedavisinin uygulanacağı, yüksek doz radyasyonun verileceği, programa başlarken dediğimiz gibi zararlı olan bir e, enerjinin yararlı hale dönüştürülmesiyle birlikte buna e, bunun uygulanmaması gereken normal sağlıklı insanların da bundan korunması gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden odada o kalıyor ama biz hemen iki metre e, yani iki tane duvarımız var bir buçuk metrelik. Onların arkasında iki metre uzaklıkta monitörlerle içeriye sesli ve görüntülü ulaşma imkanımızın olduğu bir kumanda konsolunda teknik personel var. Bu teknik personelin görevi bilgisayar sisteminden bu cihaza gönderilmiş olan veri zaten şifreli açılabiliyor.